Ay Eda'cığım. Ay çok üzüldüm. Ne demek? Arkadaşlar ne günler için var Eda? Ben senin dostunum. Merak etme. Hallederiz canım arkadaşım. Hallederiz. Sen bu tip şeyleri hiç kafana takmıyorsun. Arkadaşına güveniyorsun. Tamam mı? Canım, görüşürüz tamam. Görüşürüz canım.
Hayırdır?
Eda ya.
Hı?
<laughs> Paraya sıkışmış da. Hay Allah'ım canım benim ya.
Ee?
Borç istiyor işte benden. <laughs> Ay arkadaşım benim ya. <laughs> Arkadaşım bu hallere düşecek kadın mıydı ya?
Ee?
Ya düşünsene Ozan. Yani paraya para demiyorsun. Dünyanın her yerini gezmişsin. Yüzlerce insan çalıştırıyorsun, onlara ekmek veriyorsun. Bütün dünyevi zevkleri takmış, tatmışsın. Sonra da düştüğün <laughs> hallere bak yani.
Yani. Hayır, her şey, her şey insan için de ya.
Ya ama... Ya o kadar üzüldüm ki. Eda için. O kadar üzüldüm. Keşke dostu olarak bir şeyler daha yapabilseydim. Yani onun bu hallerini göreceğime ölseydim daha iyi.
Anladım, anladım. Hadi fazla harap etme filmi. Ben gazeteyi alayım.
Ay benim arkadaşım. Ne yer ne içer şimdi? Nerelerde kalır? Hangi çantaları alamaz, hangi ayakkabıları alamaz? Ah benim arkadaşım. <laughs> Çok mu abarttım? Hayır abartmadım. Hayır abartmadım.